Ama Negredo'nun da oyuncu değeri tabii çok heyecan verici. Şimdi bazen mesela seyirciler diyor ki ya bu oyuncu Galatasaraylı adı geçince aynı şeyi söylemiyorsun kardeşim diyorlar. Ama şartlar farklı çünkü, ondan anladın mı? Yani Negredo Galatasaray'a gidiyorsa ya bu para verilir mi diye diyebilirim. Çünkü neyin içine koyduğun önemli bir oyuncu. Oyuncu tek başına bir takımları değiştiremiyor. Çok az oyuncu bunu yapabiliyor. Takımlar oyuncuları değiştiriyor. Beşiktaş'ta da yani bir oyuncu monte ettiğinde hem onun gelişiminin ya da performansının çok artabileceği hem de takımın performansının çok artabileceği bir takıma dönüştü. İşte örnek Babel.
Evet.
Koyuyorsun adam oluyor. Tamam, İspanya'da da fena bir sezon geçirmiyordu ama birçok oyuncu bir böyle değerlen Beşiktaş o yoksa hani ne olacak yani, hani Beşiktaş'ı övüyorsun, Galatasaray'ı övmüyorsun falan. O değil ki mevzu. Galatasaray o zaman Galatasaray'ı da övüyorduk zamanında yani. Övülecek zaman. Konu o değil. Konu oyuncuyu neyin içine attığın.
Tabii.
Şimdi Emre Mor transferi. Şimdi konuşacağız herhalde biraz sonra.
Konuşacağız.
Neyse zaman onu bırakalım. <laughs> Neyin içine koyuyorsun adamı? Nasıl bir dişli, yani dişlilerin nasıl bir parçası olacak?
Ve ne bekliyorsun?
Olacak mı olmayacak mı? Ne bekliyorsun? Gelişim mi bekliyorsun? Hazır oyuncu mu bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Bütün bunlar önemli. Dolayısıyla hani o konuya öyle bakmak lazım. Ben tercih etsem bir sezonluk Negredo'yu tercih ederim. Ama Beşiktaş yönetimi sanki
Biraz daha uzun vadeli bir
Aboubakar'ı tercih ediyor gibi ve bunu da anlıyorum.